Siz onları evde mi sanıyorsunuz? İdil az sonra milyonlarca hayranına canlı konser verecek mesela. Mustafa Mars'a iniş yapmak üzere geri sayımda. Fatih ise kendi kodladığı uygulamayla dünyayı fethetmeye başladı bile. Selin dünyaca ünlü bir moda markasının baş tasarımcısı olurken Zeynep ise Nobel ödülüne aday. Biraz sonra alkışlarla ödülüne kavuşacak. Şaşırdınız mı? Biz hiç şaşırmadık. Çünkü onlar bizim çocuklarımız. Onlar şimdi evde olsalar bile hayalleri eve sığmayan çocuklarımız. Ve biz Mektebim Koleji olarak ülkemizin çocuklarının ve hayallerinin sonsuz destekçisi olmaktan gurur duyuyoruz. Atamızdan bize armağan, Ulusal Egemenliğin yüzüncü yılı, dünyanın ilk ve tek çocuk bayramı kutlu olsun.